Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en istediğiniz video geldi. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sahte Roblox'lara bakacağız. Hadi videomuza geçelim. Bekle. Evet arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz ve Google Play Play Store'a girdikten sonra tam arkadaşlar şuraya basabilirsiniz. Ben buraya basacağım. Şimdi evet, sahte Roblox'lar. Mini World Karate değil ve arıyoruz arkadaşlar sahte Roblox. Arkadaşlar burada like atıp ve abone olanlara herkese Robux hediyem var. Evet, doğru duydunuz. Herkese Robux hediyem var. Şuraya koyalım bunu. Evet. Arkadaşlar en çok sevdiğim şu. Dur inşallah. Bunu yükleyin. Evet, biz yüklüyoruz hemen. Arkadaşlar bu arada bilgisayardan çıkıyorum. Ama bu bilgisayarın mobizeni arkadaşlar. Bilgisayardan nasıl çekildiğini bilmiyorum. Ama mouse yok arkadaşlar. Elimde şu anda. Bilgisayarın sesi de gelmiyor. Çünkü sesini kıstım. Sadece benim sesimi duyacaksınız. Evet, bu arada mouse olarak mobizen işaretini kullanıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Daha demin sınıftaki Alperen oyuncumuz bana istek attı. Sağ olsun ondan da şu anda. Bizim sınıfta da. <laughs> Ama buradan videoyu görüyorsa sağ ol abi. Vallahi seninle çok iyi işler yaparız.
Never say any of these four things in a salary negotiation if you want to get paid what you're worth.
Allah Allah. Arkadaşlar şöyle.
Whether you're negotiating a raise at your
Bunu da birazcık şey yapacağız da. Şimdi sadece tek uygulamamız bu arkadaşlar. Let's start. üç dice. Şimdi premium vermeyeceğim ben. Arkadaşlar bu uygulamamız sahteymiş. İlkten premium veremeyiz. Evet. Bu uygulamamızı bitirdik. Şimdi başka uygulamalara bakacağız arkadaşlar. Bakın skins var ama biz bunlara bakmayacağız. Siz isterseniz yükleyin bakın. Yüklemek istiyorsanız siz bunları yükleyebilirsiniz. Bakın mesela. Burada hepsi fireyle alınıyor. Bakın bu bile. Şu bile.
Bakın şu saç bile. Bakın. Arkadaşlar yüklemek isterseniz siz yükleyin. Ama biz buna bugün bakmayacağız. Ben videodan sonra bakacağım bunu. Siz de bakarsınız. Ama bakın kimse yorum yazmıyor. Lütfen yazın yorum. Arkadaşlar ilkten sahte Roblox. Evet. X'tenin R P'sini yapmış. Sağ olsun abi. Arkadaşlar Kamera Roblox. Peki X kamera. Ne oluyor? Evet. Bu da değil. Arkadaşlar bayağı bulamadık. Evet. Bunu yükleyelim bakalım. Arkadaşlar bugün akşam saat dokuzda bir canlı yayın gelecek. Açma Miraç.
Aa, baba, anne, ne yaptın baba?
Gir gir. İlla gireceğim yani. <laughs> Arkadaşlar kardeşimle ilgilendim. Sakın dökme oraları, tamam mı? Evet, çok iyi bir uygulama da değil. Size premium istiyor. Ben denedim. Arkadaşlar içinde birazcık. Mesela ben Rainbow Friends oynayacağım. Bakın sizden ne istiyor. Kod kullan, kredi veya banka kartı ekle diyor. Çok şey. Tamam hadi git. Git, bunu mu alacaktın? Evet mesela. Arkadaşlar bunu da yüklemek. Mesela onu mu için istiyor, ona bakacağız. Bakın bunun içindeyiz. O zaman arkadaşlar gelin ne oynayalım. Evet, bunu hemen kaldıracağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir uygulamada sahtelik yok. Sahte vermiyor. O yüzden görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar durun. Heh. Arkadaşlar. Görüşürüz. Şimdi sonunda açabildim bakın. Saat de var. Evet şuradan. Hala açık mı lan bu? Kapattık. Ve arkadaşlar hala donanım yapmıyor da şimdi arkadaşlar. Ama bu, bu kamera kapanana kadar mı? Yoksa ayarlandı mı ya? Yani onu bilmiyorum. Da neyse ayarlandı herhalde bu. Arkadaşlar şurada mı? Yok değilmiş. Evet arkadaşlar. Bence biz ne oynasak ne oynasak. Roblox oynayabilemeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü bugün akşam saat dokuzda oynayacağım ve canlı yayın açacağım arkadaşlar. Şu anda on dokuz yirmi dört arkadaşlar. Ama iki saat sonra görüşürüz.